Tarımda dijital bir dönüşüme şahitlik ediyorsunuz. Konya Fuarı'nda Türk çiftçileriyle ve dünya çiftçileriyle ilk defa buluşan bir makine var. Akıllı bir makine. Yılların markası Tarımöz, mibzer konusunda Türkiye'nin en iyilerinden biri Tarımöz. Bir aile şirketi Tarımöz artık müthiş bir dönüşüme başladı. Bu konuda da bir Türk mühendis ekibinin oluşturduğu Move On işbirliği yaptı ve ortaya böyle akıllı bir makine çıktı. Bu bir ara çapa makinesi. Üzerinde kamera var. Bitkinin sırasını analiz ediyor. Ona göre hassas bir şekilde ara çapayı kaydırarak veriminizi arttırıyor. Eskiden bitkiye biraz uzak ara çapa yaparken şimdi çok daha yakından yapabileceksiniz. Sadece bununla da bitmiyor. Üzerindeki kamera bitkiyi analiz ettikten sonra çok şeyler olabilecek. Nedir bu? Bitkinin gelişimini bile analiz edebileceksiniz. Masaüstü bilgisayardan, telefondan bunu takip edebileceksiniz. Bu verilerle bir gübreye ihtiyaç varsa bölgesel, ona göre gübreleme de yapabileceksiniz. Yani bitkinizi haritalandırabileceksiniz. İşte akıllı tarım makinesi tam olarak böyle oluyor ve Tarımöz Move On işbirliğiyle de karşınıza bu şekilde geliyor. Yakından incelemek istiyorsanız siz de Konya Fuarı'na geliyorsunuz.